Ben orta pişmiş seviyorum.
Hele senin
Evet, bu ortalardan almış muhtemelen.
Evet, senin bayağı kırmızı.
Benden korktuğu için bana pişmiş getirdi herhalde.
Zaten e, bunu yani sarmamış muhtemelen. Sarması lazım streçle böyle
tabii stretch sarması.
Evet.
sarması lazım. O sebebi o bence, en büyük sebebi.
Hmm.
Çok kızgın tavada çok iyi mühürlemesi lazım. Biraz iyi mühürlemiş aslında. Hani etin, evet etin suyu hani duruyor ama evet dışındaki yanlışlıkları içine hapsolmuş, öyle söyleyeyim.
İyi, bayağı kızgındı tavası. Muhafaza etmiş suyunu, evet. Kurumamış et. Sirayet etmiş mi?
Evet. Yani bunun yanması, bunun pişmemesi.
Yanması kötü olmuş tabii, üzüldüm yanmasına.
Acaba fırının derecesi mi yüksekti? Hamur çabuk pişip
Unutmuş unutmuş. Fazla kalmış fırında değil mi? Ben öyle anladım. Ha, yüksek ısıda.
Ya fazla
yüksek ısıda yani dış.
Bir de acaba e, yukarı mı koydu?
kaldıysa
Daha bir alt katına mı koysaydı acaba fırının?
Bu yüksek ısıda olmuş.
Çok e, şeye yüksek ısıda ve şeye yakınsa, e, ilk katına koyduysa oradan.
Onun dışında cevizli harcı yani mantar ve şey güzel olmuş. Hani tadı var, lezzeti var.
Hı hı hı.
Yani
Neyse gelsin kendisini anlatalım.
aynen.
Etim olması gerektiği gibi pişti. Yani tarifi nasılsa, olması gereken neyse o şekilde oldu. Roka, elmalı, narlı roka salatası.
Sarmamış yani şekli biraz sanki biftek gibi duruyor. Yani böyle yuvarlak yuvarlak olmuş olsaydı daha güzel olurdu.
Ya mesela dünle kıyaslarsam bence dünkü yemek daha güzeldi.
Bir de porsiyonları bayağı az.
Teşekkür ediyorum.
Burada.
Gerçekten.
Ee, yani şimdi bu hem yanmış hem pişmemiş. Hayır ben işte bir de deniz ürünleri de seviyorum. Yani belki ona eti de gerçi hani tüketiyorum ama e, tabii burada yanmış biraz daha çiğ. Ee, işte şeyler
Yanması büyük sorun maalesef.
Yanması evet gerçekten.
evet o kötü olmuş yani.
yanmış.
Sürekli dünden konuşuyorlar, anlamadım. Dünden çıkamamışlar herhalde. Madem çok beğendiler dünü, e, hepsi onar puan verseymiş dünkü yarışmacıya. Ama yok, o da yok.
Milföy tabii çok sınırda yani, hani çok
Evet.
Ya zaten bunu az
Dikkatli olunması gereken.
dikkat etmek lazım.
pişirmesi lazım, hani çok fazla değil.
Zaten bir emek yok yani. Milföye sarmış getirmiş önümüze. Ben yapılışını da biliyorum bunun.
Hmm.
Yani milföyü keşke kendisi açsaydı ki hani deseydi ki milföyü ben açtım.
İçindekileri de için.
Bir yemek harcadım ama hiç
Milföy yapamaz da en azından hamur yapardı.
yapabilir. Milföy hamurunu yapabilir.
Evet.
Hani
Yapamazdı onu. O tutturması zor olur.
Yani evde yapılıyor ama onu işte tek tek yağlayacaksın katlarını.
Evet. Bir sürü iş.
Biraz buzdolabında beklemesi lazım.
Evet.
Biraz şey yapması lazım.
Ama bir buna uygun bir hamur yapabilirdi.
Tamam, o yüzden ben de sekiz verdim.
Niye milföyünü kendin açmamışsın Hüda? Bugünün konusu bu.
Ya ar-
Neden hazır milföy kullanmışsın?
Bir şey söyleyeceğim.
arkadaşlar eti pişme şeyini söylüyorsunuz.
Salata bir lokma yalnız.
Pişmemiş diyorsunuz. Olması gereken bu.
Normalde olması gereken bu ama işte
Genelde milföy kullanılıyor.
herkesin farklı zaten hani.
hani herkesin farklı.
Zuhal Hanım'ın çok pişmiş, senin az
Benimki tam
Çok pişmiş şey, iyi pişmiş.
pişmiş.
benimki tam geldi ama benimki de şu kadar geldi.
Yani iyi pişmiş.
Yani
Benimki hiç pişmemiş ortası.
Yani o, o şekilde gelmedi mesela bana.
keser
Bana şu kadarcık et geldi.
Mesela sizin tabağınızdaki
keserken
Hani ba- bayağı büyük ve
bayağı bir şey.
Evet.
Sizinki
bana şu kadarcık
Evet, bayağı kırmızı.
kırmızı.
ya etin şeklinden olabilir mi acaba?
et geldi mesela.
Bir kısmı böyle bir
Ama şeklini ayarlamanız gerekiyor.
Keşke ortalardan verseydiniz hepimize.
Tabii.
Yani
Şekil
Yani en azından.
ayarlamanız gerekiyor.
konusunda e, saracaktınız streçe.
sardım zaten. Sardım, dolapta beklettim, yuvarlak yaptım.
Güzel bir şekilde yuvarlak şeklinde. Örnek veriyorum, öndeki dilimleri vermeyecektiniz. Oralar çünkü çabuk pişer. İnce olduğu için bonfilenin şeklinden söylüyorum. Şu bölgeyi verseydiniz herkese eşit bir şekilde gelirdi. En azından pembelik de eşit olurdu.
Yani sunumda biraz hatası var. Yani Zuhal Hanım'ınki çok pişmiş, evet.
Yani bilmiyorum.
Bizimki çiğ, seninki benimkinden de çiğ yani.
Evet, her tabakta bir farklı
Öyle söyleyeyim.
Evet.
versiyonu var yani aslında.
Seninki orta iyi, onun biraz daha az
Evet.
Bizim
pişmiş. Benimki
Orta.
ikimizin Zuhal Hanım'la tam iyi pişmiş benimki de.
tamam. Benim iyi pişmiş. Ya ben severim bu pişme oranını.
Ben orta aslında ben öyle seviyorum.
Suyu var içinde.
Yani öyle seviyorum o eti ama benimki iyi pişmiş pişme konusunda.
Bunu da yüksek ısıda galiba pişirmişsiniz. O yüzden yanmış milföy hamurunuz.
Ya üzerinde, bunun üzerinde yoğurt ve yumurta yumurta sürdüm bir tane.
Neden? Yüksek ısıdan mı?
Yani tarifinde o olduğu için onu yaptım.
Yoğurt ve yumurta mı?
Sadece yumurta olması gerekiyor bunun.
Evet.
Sadece yumurta olması gereken bir şey.
Ya birkaç tarife de baktım ama
Bazı tariflerde yoğurt da
Yok, yoğurt
Yok,
koyuyorlar.
konulur.
orijinal tarifinde yok.
Orijinalde yumurta sadece.
Yok.
Ama orijinal diye bir şey yok ki.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Belki yoğurt koymasaydım bu kadar yanmayabilirdi.
Orada yapılan şeyde
evet, yoğurt çok yakıyor hemen.
Arkadaşlar o sadece üzerini kızarsın diye sürüyor.
ay
Ben
Yani onu yumurta da
nasıl bizim
salatalar
koyabilir.
yöremizde böyle diyorsanız İngiltere yöresinde de yoğurt yok
Yoğurt, yoğurt çıtırlık verir. Bakın.
İngiltere
Yoğurt,
yani.
yöresi.
Ha?
Ama buna çıtırlık
yoğurt.
Aşağı
Ama
vermesine gerek
Manchester'da
aşağı
yok ki.
Hayır.
Manchester'da yani
yapmazlar.
Yoğurt konmaz.
Elizabeth ağlıyor şu anda.
Yukarı Oxford'a gitsen
O,
Philip'ten daha
mesela
o, o
çok,
bambaşka.
Elizabeth'i susturamadık zaten.
Philip'ten daha çok üzülmüştür.
Elizabeth ağlıyor, Elizabeth ağlıyor.
Elizabeth ağlıyor yani. İngil çünkü İngiltere'ye ait bir yemektir bu.
Yani tarifte orijinalinde sadece e, yumurtayla yapılıyor. Yoğurt kullanılmıyor orijinal tarifte.
Siz İngiltere kültüründen mi geliyorsunuz?
Hayır, çok severim ben İngiltere
Ha,
Yani
Kraliyet ailesini.
çok güzel.
bir mutfak yapıyorsak orijinaline
Hı hı.
Hapishane, kraliyet ailesini seviyorsun.
yakın olması lazım.
Bayılırım. Bütün hayatlarına hakimim.
Belli, belli, belli.
Bir saniye, Kate Middleton.
Tabii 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 hepsini çok severim.
Gelelim biz tabii ki Türkiye'ye ve <laughs> Hüda'nın yemeklerine.
Ve
Tabii.
Evet, şöyle bir derleyip toparlayarak, baştan başlayarak sen Berkcan, salatadan da tadın
Aa, ben salata yemedim pardon.
Tatmadım.
lütfen. Roka salatamız geldi. Elmalı rokaydı değil mi?
Elmalı, narlı roka salatası.
Narlı roka salatası, evet.
Daha yeni sosladım hepsini.
Niye bu kadar az salata? Az mı aldın
Roka çok
Şey ya o
rokayı?
az.
a- acilen hemen koydum ya ondan herhalde.
Ya ben şimdi şey soracağım.
Yemeğe yetiştirmek için.
E, kaç dakikada yaptınız salatayı?
Seninki daha çok.
Salatayı mı?
Benimki de azdı.
Yani bilmiyorum, dakika tutmadım
Yani
Ben daha iki,
yaparken.
yani bir iki dakikada yapılacak bir şey.
iki kaşık aldım.
Sadece salata, elma ve nar.
Peki senin salatan nasıldı?
Evet.
Ve geç de geldi zaten yemekten sonra yemeğimizi
Benim salatamda kuru meyveler vardı.
Evet, geç geldi
yedik ondan sonra.
Hı hı.
doğru.
Ama onu özel bir sos hazırladım. Ondan gecikti.
Katılıyorum, geç geldim.
Özel sos nane şey e, yağ, limon dediniz.
Limon, yağ, nane, kekik, sarımsak.
Nane bir de.
Bütün bunlarla hazırladığım bir sos yaptım.
Sarımsak tadı da yok değil mi? Evet.
Onun dışında benim hani tatlı dediniz. Meyveli bir salataydı.
Hı hı.
Aynı meyveleri siz de koymuşsunuz. Elma.
Mayhoşluk versin diye. Şimdi e, et yedik ya hani böyle küçük küçük balıklar yemedik, böcekler falan yemedik e, çok şükür.
Hı hı.
O yüzden dedim böyle ağzımızda bir fresh bir tat bıraksın diye ekşili elma, yani yeşil elma, ekşi elma, nar yine aynı keza. E, roka da hafif bir acımsılık verir, ferahlatır diye düşündüm.
Yani roka koyuyorsanız bence bir keçi peynirli narlı yapsanız daha bir ekşilik, daha bir güzel olur. Ya da parmesan.
Parmesan da gider. Evet, eti anlat bize. Bize Beef Wellington'ı ve tabii ki garnitür sebzeler var yanında kremalı.
Yani
Onları da söyle.
e, garnitürleri çok göremedik. Çok azdı tabakta. Bayağı azdı. Ben bir tane aldım zaten. Daha almaya kıyamadım bitmesin diye.
Yok yok, yiyebilirsiniz, kıyabilirsiniz.
Bayağı azdı.
Lezzetine bakın.
Yanmış zaten. Milföy yanmış.
Ee, keşke yoğurt
Yoğurt.
Sosu diyelim.
yoğurt
Yoğurt.
Sosu yandı.
kullanmasaydınız. Ee, belki yumurtadan.
Milföy yanmadı çünkü. Çok yani bir katmanı bile değil yani.
O zaman daha çok yanardı ama.
İnanın ki bir katmanı bile değil.
Sadece yumurta sürse daha da çok yanardı.
Ha.
Etin pişme derecesi e, her tabakta farklı. Kestiğiniz yere göre. Keşke ortadan kesseydiniz hepimize de hepimiz aynı eleştiriyi yapabilseydik. Hani az pişmiş ya da çok pişmiş diye. Şimdi kimisine az pişmiş, kimisine orta pişmiş, kimisine iyi pişmiş geldi.
Aynen.
O yüzden yani etler farklı oldu.
Dünkü şey gibi oldu bu. Mantı gibi. Ee, ben kestiğimde böyle bana hamur ağzında böyle bir yapış yapış olmuştu. Ama Tahir Bey'inki güzel pişmişti.
Nasıl yani ya?
En azından mantıyı el açması yaptık ve herkesin inceydi yani.
Anlamadım. Gör, yani tabağınızdakine ben de baktım ya.
Kendi.
Gayet ince bir şeydi, hamurdu.
Bayağı da kestim ama
Aa.
Yok, mantısı gayet inceydi.
bilmiyorum, oradan belki görememiş olabilirsin.
Ee,
Mantının
Yok
O yüzden
inceydi.
diyorum ya bak sizinkiler öyleydi, benimki
mı altı verdiniz?
evet, o yüzden altı verdim.
Tamam, okey.
İnce olduğu için.
Dönüyor dönüyor altıya.
Bir tık evet haklı.
Evet Deniz,
Evet.
Altı.
senin de ana yemek yorumlarını duyalım, eleştirilerini.
Tamam. Ee, yani Hüda Hanım çok benimki yani evet diğer tabaklara göre benimki de pişmemiş. Ortası bayağı çiğ.
pişmemiş demeyelim.
Çiğ ortası.
Olması gerektiği kadar.
Yani bilmiyorum ama genel olarak yani evet belki tarif öyle olabilir ama bana göre çiğ bu.
Olanı bu. Hı hı.
Ben böyle tercih etmiyorum. Evet bu benim tercihim ama çiğ bu.
Sizin
Evet arkadaşlarıma katılıyorum. Çok az garnitürleri.
Tadı nasıl garnitürün az
Ee,
tadını yorumlasak.
olmasının dışında? Pişmesi, kreması, olması gerektiği.
birazcık tıkır olabilirdi. Yani böyle karnabahar ve brokoli de ben çok haşlayıp yediğim için artık onları hani biraz daha böyle bir dişe, dişe gelse iyi olur. Bu biraz böyle hani hatta sıcak suyun içine atıp böyle atıp bir iki dakika hemen alınır normalde hani böyle evet.
Buzlu suya.
Ha. Yani öyle olsaydı iyiydi.
Bunu yalnız suyla haşlamadım.
Biraz çok pişmiş. Nasıl yaptınız?
Sütle haşladım.
Tamam yani sonuçta hani bir şekilde haşlandı yani o yüzden söyledim.
Hı hı.
Salata?
Ee, salata zaten iki çatal aldım bitti salatam. <laughs> Hani biraz daha yemek istesem tabii belki verirsiniz ama yani bitti sonuçta tabaktaki yani.
Ya verim de şey ana yemeği yetiştirmek için.
Ee, çok azdı salatası. Ee, ama evet narı vardı. Elması da var hani dediği gibi ama çok azdı yani.
Hepsi görünüyordu.
Ee, sosu fena değil salatanın, güzel bana göre.
Peki aşçı Tahir'e geçelim.
Evet. Ee, dışındaki hamura yine şey yapıyorum. Hamur yapabilirdin. Yarışma çünkü bu. Milföy hamuru değil de normal el açması hamur yapabilirdin.
Daha kaç tane hamur yapabilirim de size yetişebilmem için.
Yani beni o kadar eleştirdikten sonra bir hamur beklerdim ben de.
Yani e, milföy hamuru basit olmuş yarışma için, öyle söyleyeyim.
Daha ne kadar hamur yapayım bilmiyorum.
Yani ben yine söylüyorum.
Yani bir tek kişi hamur açtınız değil mi?
E, yemeklerin belki bunun e, yüz bin tane videosu vardır.
Kiş hamuru ve şey yaptım.
Hepsi milföy kullanmıştır ama yorum katacaksın. Yarışma bu yani sonuçta.
Tabii.
Yorum katacağım.
Yorum katacaksın. Onu e, beklerdim.
Ee, şimdi Tahir Bey, yorum katma yarışması değil bu birincisi.
Yemek yarışması. Mesela bak milföy kullandığın için yanlış.
Yemek yarışması.
Belki hamur kullansan yanmayacaktı yani, öyle düşün.
Yine yanardı.
Hamur kullan.
Yanmazdı.
Hamur
Sosundan dolayı.
Zaten
kullanılmaz mı?
Bunda hamur.
yanmasının hatasını söyleyeyim mi? Yüksek ısıda pişirmişsin yani. Bunu biraz düşük ısıda pişirmen lazımdı.
Yani olması gerektiği derecede pişti. Olması gerektiği soslar var.
İşte mesela sizin izlediğiniz işte baktığınız tariflerde fırınlar profesyonel fırın, işte evdeki fırınlarla aynı olmuyorlar.
Olması gereken milföy hamuru var.
Mesela yüz seksen derecelik bir rasyonel fırının ısısıyla evdeki kullandığımız ısın aynı değil
Tabii ki.
Ona bir şey diyemem.
yani. Yanılmalı şeyler yani hepsi.
Hata payları olur tabii.
Hepsinin hata payları var ama fırını kendin kullanıyorsun, kendi evin.
Tabii kendi evinin fırını.
O yüzden onu şey yapman lazım. yüz seksen yazıyordu. Sen örnek veriyorum yüz yetmiş yapacaktın misal.
Peki etin pişmesi nasıl geldi sana?
Puan. Etin pişmesine yine dediğim gibi uç kısımlarından iyi pişmiş bu et. Kenar ortalardan
Beğendin mi sen etin lezzetini, iç harcını?
yani etin dışındaki e, mühürleme şeyi beğendim. Hani suyu içinde kalmış ama bu sefer
Evet, evet, evet.
Yani herkese beğendim diyorsunuz.
fazla şey kalmış.
Muhtemelen Hülya Hanım'a da bir dört puan verirsiniz herhalde böyle.
Ama bakın size şöyle söyleyeyim. E, e,
Dünkü yemeğinizi beğenmedi. Onu bir söyler misiniz?
Evet, yani dünkü yemeğimi
ama bakın çorbası
Oraya şey.
beğenmediniz ama
şekerli bir çorbaydı.
Ben konuşunca savunuyor
yanmış yanmış milföyü beğeniyorsunuz
Çorbaya geçmesin.
diyorlar çünkü.
gerçekten.
Evet yani garnitür kısmında garnitürlerini sütle haşladığını söyledi.
Garnitürler ve salatayı da söyle.
Bunu mesela şeyde kullandığı o beşamel vardı ya kişte.
Hı, kişteki.
Bunda bir beşamelli bir şekilde yapıp yapıp
Onda beşamel, bunda beşamel diyeceksiniz.
Ne işi var beşamel?
üzerine şey yapabilirdi yani.
Kremalı dedi zaten.
Krema var.
Krema yazıyor.
Kremalı.
Ekstradan sonra bir de
Ya krema
Krema var.
krema koydum içine ben onu.
Beşamele ne gerek var?
çok az. Onun dışında evet sosu yetersiz.
Ha sosu mu yetersiz kalmış? O başka bir şey de.
Bir de şöyle bakın donmuş mesela dışı size kaymak gelmişti sütte mesela.
Hayır.
Şimdi aynı şeyi burada yaşıyoruz mesela.
Kaymak mı var havucun?
Donmuş böyle üstleri
Nerede
Kaymak mı?
şey gibi.
kaymak var?
Donmaz ya, onda kaymak olmaz zaten. Krema kaymak tutmaz.
Ya mesela
Krema var.
İyi de kremalı yazıyordu zaten.
ağzım
Hani yorumlarınızı anlayamıyoruz biz sizin mesela. Bak hepimiz anlayamıyoruz sadece.
ya anlayamazsın. Zaten anla, anlamış olsanız benim gibi tecrübeli olurdunuz. Yani anlamadığınız için zaten benim yorumlarım size farklı geliyor. Onu bilin yani.
Ya paella'ya salça konmak gerçekten anlamıyoruz yani.
Net bir şekilde.
Artık cevap
Size
Yorum, yorum meselesi bu.
vermek bile istemiyorum
Bir saniye, sen
Paella
böyle bir yorum olmaz.
gerçekten.
kremalı dememiş miydin?
Kremalı.
Tamam.
Sütle haşlıyorum.
Sütle, sütle haşladın.
sütle haşladım.
Krema da koydun mu?
İndirmeye yakın krema koyuyorum. Tabii ki de koydum.
Tamam. E
Tamam.
Arkadaşlar zaten krema süttür yani.
tamam.
Aynı şey yani benim için.
Ha
Aynı şey.
Süt yağıdır, süt değildir.
donmuş. Ne?
Yağ.
Deyince.
Direkt yağ.
Süt değildir. Çok farklı
Krema
Bir dakika, ne
dünyalar bunlar.
Süt değil.
süttür dedi.
dedi ne dedi kaçır.
Krema süttür dedi Zuhal Hanım.
Krema süttür dedim ben. Yani benim için.
Doğru, krema süttür.
Aynen. Başka nedir yani?
Sonra da diyor ki yani benim şey ne?
Yağ fazla olan.
Hanımefendi siz bilmiyorsunuz zaten. Size normal gelebilir. Uçuk da gelebilir benim yorumlarım.
Ben bilmiyorum öyle mi?
Evet.
Ay peki o yüzden yıllardır.
Uçuk bir aşçıyla, uçuk kaçık tarifler, yemekler yiyeceğiz demek.
Evet. Onun dışında onun dışında devam ediyorum.
Et.
Onun dışında bu çok az. Yani garnitür demeye şahit lazım. Onu acuka çok acukayı ara sıcak şekil ya şey olarak yapmışsınız.
Garnitür zaten az konulmaz mı?
Mesela ara sıcağı bir e, porsiyon demişsiniz.
Porsiyonlarını az buluyorlar.
Onu çeri domates koymuşsunuz görüntüsü vardı yani öyle söyleyeyim.